Merhaba arkadaşlar, bundan önceki çalışmalarımızı sizlerle 13 soruluk Türkçe sorusu ve cevabını beraber işledik. Daha sonraki videomuzda 13 tane matematik sorusu ve cevaplarını sizlerle beraber güzelce işleyerek, çözümlerini yaparak beraber güzel bir çalışma yaptık. Şimdi ise 3. bölüm 8 tane hayat bilgisi sorusu soracağım ve cevaplarını sizlerle beraber vereceğiz. Tabii ki ayrıca sizlere verdiğim Atatürk'ün Çocukluğu adlı videoyu izleyerek o bilgileri de güzelce öğrenirseniz çok sevinirim. Bundan sonraki çalışmamızda ise sizlere vereceğim video akrabalarımız konusu olacak. Hayat bilgisinden akrabalarımızı sizlere video şeklinde hazırlayarak yollayacağım. Ve bir sonraki çalışmada ise sizlere matematikten zihinden toplama işlemlerini örnekleriyle beraber vereceğim. Not alarak en güzel şekilde çalışacağınıza eminim. Şimdi hayat bilgisinden 8 soru ve cevaba başlayabiliriz. Birinci sorumuz. Yukarıda verilen akrabalık tanımları arasındaki doğru eşleştirme nasıldır? Dayı, hala, dede. Dayı annemizin erkek kardeşidir. Fuyacığım, bana başka bir kalem verir misin anneciğim? Hala babamızın kız kardeşidir. Hala babamızın kız kardeşidir. Açar mısın tatlım şu kapağı? Görünüyor sanırım. Evet. Bir koyu renk daha ayarla kızım bana. Dede babamın babasıdır. Dayı annemizin erkek kardeşi. Hala babamızın kız kardeşi. Dede babamızın babası. Bakıldığı zaman en doğru şekilde eşleştirmeler hangisinde verilmiş? Bakalım. Ok, ok, iki ok böyle. Bir ok da buraya. A şıkkı cevabı doğrudur arkadaşlar. Şimdi ikinci soruya bakalım. Güçlü bir aile olmak için aile bireylerimiz ve akrabalarımızla dayanışma içinde olmalıyız. Dayanışma içinde olmak. Birlikte hareket etmek, birbirimize yardımcı olmak. Dayanışmanın temelinde sevgi ve saygı vardır. Temelinde ne var arkadaşlar? Sevgi ve saygı. Aile bireylerimiz ve akrabalarımızla sevinçlerimizi, üzüntülerimizi paylaşırız. Kuzenlerimizle güzel vakit geçirir, oyunlar oynarız. Özel günlerimizi birlikte kutlarız. Bir ihtiyacımız olduğunda onlardan yardım isteriz. Bazen de biz onların yardımına koşarız. Yukarıdaki metin yazan Elif aşağıdaki başlıklardan hangisini yazmalıdır? Burada kimden bahsediyor? Akrabalardan. Değil mi? Bu yüzden en doğru cevap hangisidir? Komşularımızdan bahsetmiyor, okulumuzdan bahsetmiyor. Akrabalarımızın önemi olabilir. Doğru cevap B şıkkıdır. Şimdi üçüncü soruya geçelim.
Evet, aile soy ağacı. Akrabalarımız adlı videoyu yolladığımda güzelce izleyerek bu konularda daha bilgi ağırlıklı çalışmamı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım şimdi. Efe ailesiyle ilgili yandaki soy ağacını hazırlamıştır. Soy ağacımız gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz soy ağacında en üstte en büyükler, ailenin en büyükleri yer alır. Sonra yakın geleceğe doğru ilerler. Bakalım şimdi Efe'miz burada. Buradaki kişiler kimler olabilir? Efe ailesiyle ilgili yandaki soy ağacını hazırlamıştır. Efe'nin hazırladığı soy ağacı ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazılacaktır. 1 ve 3 bireyleri Efe'nin dedeleridir. 1 ve 3. Bakın burada annesi var, burada babası var. Efe'nin annesi, Efe'nin babası. Babasının üstündeki 1 numara Efe'nin dedesi, babasının babası, Efe'nin babaannesi yani babasının annesidir. Yani 1 ve 3 bireyleri Efe'nin dedeleridir. 1 ve 3. Burada ise Efe'nin annesi, Efe'nin annesinin annesi, Efe'nin anneannesi, Efe'nin annesinin babası, Efe'nin neyidir? Dedesidir arkadaşlar. Bu şekilde. Yani 1 ve 3. Buradaki 1 ve 3 Efe'nin dedeleridir. Birisi babasının babası, diğeri annesinin babasıdır. D işaretliyoruz. 2 bireyi Efe'nin halasıdır. 2. Tabii ki de hayır. Hala ne demektir? Babanın kız kardeşidir. Burada babanın kız kardeşini göstermemiş. Bu yüzden iki bireyi Efe'nin babaannesi, babasının annesidir. Yani Efe'nin halası burada yoktur. Yanlış. 4 bireyi Efe'nin anneannesidir. 4. Evet, Efe'nin annesinin annesi Efe'nin anneannesidir. Efe'nin annesinin annesi Efe'nin anneannesidir. Doğru. Doğru yanlış. <clears throat> Pardon. Doğru yanlış doğru şeklinde sıralanabilir. Hangi şıkkımız doğrudur? C şıkkı. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Yerleşim birimleri küçükten büyüğe doğru daire şeması şeklinde gösterilmiştir. 1 ile gösterilen en büyük, 4 ile gösterilen en küçük yerleşim birimidir. Buna göre yerleşim yerlerini numara ile gösteren Melda 4 numara ile gösterilen sokağı temsil ettiğini söylüyor. Sokağı temsil ettiğini söylüyor. O zaman 1 numarada gösterilen yerleşim birimi hangisi olamaz? Bakın, burası sokak, 4 numara sokak ise Sokak. Küçük yerleşik biriminden büyük yerleşim birimine doğru ilerleyecektir. Sokak. En büyük ne olabilir? 1 numara. Ne yapabiliriz? Burada sokaktan küçük bir birimi alta yazamam. İl yukarıda olabilir, ilçe yukarıda olabilir ama apartman sokağın alt birimi olabilir. Bu yüzden ben 1 numaraya apartmanı yazamam arkadaşlar. Tabii apartmanı sokağın üst kısmına yazamam, alt kısmına yazabilirim. Çünkü sokaktan küçük birim apartmandır. Ben yukarıya doğru gittikçe birimi genişletmem lazım. İl, ilçe olabilir, mahalle olabilir, kasaba olabilir ama apartman olamaz. Yanlış cevabımız söyleyemeyeceğimiz olamaz olan cevap apartman C şıkkıdır. Devam edelim. Şimdi 5. sorumuza geçiyoruz. Sorumuza bakalım. Evde üzerimize düşen sorumlulukların yazılı olduğu elmalar ağaçtan toplanacaktır. Buna göre kaç numaralı elmalar toplanmalıdır? Yani evde üzerimize düşen sorumluluklar hangisi? Hemen bakalım. Ev içerisindeki sorumluluklarımız. Hemen bakıyoruz şimdi. Odamı toplarım. Büyük küçük herkesin görevi budur arkadaşlar. Odasını toplamak. Küçüklerimizin görevi derslerine çalışmaktır. Bakın 7 de var. Kedinizi besleyebilirsiniz. Sofraya kurmaya yardım edebilirsiniz. Ama ek gelir için çalışmak sizin göreviniz değildir. Ütü yapmak sizin göreviniz değildir yaşınız gereği. Evinizin bütçesini oluşturmak sizin göreviniz değildir. Odanızı toplamak, derslerinize çalışmak, sofraya kurmaya yardımcı olmak, evdeki kediyi beslemek sizin görevinizdir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı. 3, 5, 6, 7. Altıncı sorumuza geçelim. Evimizin okulumuzun nerede olduğunu belirtmek için adres bilgilerden ayarlanırız. Adres bulunduğumuz yeri açıklayan bilgidir. Adreste mahalle, cadde, sokak adları, apartman ve daire numarasıyla posta kodu, ilçe il adları bulunur. Oluşabilecek sorunlarda evimizin adresini bilmek önemlidir. Örneğin kaybolduğumuzda evimizin adresini ve telefon numaramızı bilirsek kolayca ailemize ulaşabiliriz. Bakalım hangisi ev adresini doğru vermiş? Mutlu Mahallesi, Meşe Caddesi, Nar Sokağı, numara 9, 2, 34740 Kadıköy, İstanbul.
Evet, mahallesini, caddesini, sokağını, numarasını vermiş. Doğru. Bakalım. Mert Sokak, kırmızı 4 katlı bina. <laughs> Kırmızı 4 katlı bina. Numara 12. Burada tabii ki de apartmanın adı yok. Sokak ismi ama cadde ismi yok. Karışık bir adres olmuş. Tam net değil. Bu yüzden bu tam doğru değildir. Menekşe Apartmanı numara 16 Penikistan. Hangi cadde, hangi sokak, hiç belli değil bunlar. Bu yüzden bu da tam bir adres değildir. A şıkkındaki adres mahallesiyle, caddesiyle, sokağıyla, numarasıyla, ilçesiyle, iliyle doğru verilmiştir. 6. sorunun cevabı A şıkkı arkadaşlar. Şimdi geçelim 7. sorumuza. Evet, sizlere bugün hayat bilgisinden 8 soru çözeceğim. Bundan önceki videolar kadar uzun olmadı. Ama bilmemiz gereken konular nelerdir? Özellikle akrabalarımız, iletişim bilgilerimiz, bu konuları iyice öğreniyoruz, sorumluluklarımız. Eğer eksiğimiz varsa bu konuları tekrar edebilirsiniz. Yukarıda yarım bırakılan hikaye aşağıdaki cümlelerden hangisiyle tamamlanırsa Ali'nin yardımsever kişiliği anlatılmış olur. Ali'nin yardımsever kişiliği diyor bakın. Burada önemli olan nedir? Ali'nin yardımsever olması. Ali ona bakarak üzüldü. Bakalım, Ali o gün okuldan çıkıp evine yürüyerek gitmeye karar verdi. Caddeden karşıya geçip evlerine giden sokağa girecekti. Tam yaya geçidine geldiğinde gözleri görmeyen yaşlıca bir amcayı fark etti. Ama caddenin karşısına geçecekti. Acaba ne yapacak Ali? Ali ona bakarak üzüldü ama yapacak bir şey yoktu. Ali yürümeye devam etti. Burada yardım etmiş mi? Hayır. Yardımseverlik var mı? Hayır. Sadece insani olarak üzülmüş. Ali amcaya seslenip dikkatli olmalısın dedi. Tabi dikkatli olacak, adamcağız göremiyor. Ama yardımseverlik var mı? Hayır, yok. Ali amcanın yanına yaklaştı. Amca, müsaade ederseniz size yardım edeyim dedi. Evet, Ali'nin yardımseverliği, yardımcı ruhu burada bulunmakta. Cevabımız C şıkkı. Ve son sorumuzu yapıyoruz arkadaşlar. 8. sorumuz. Bakalım ne soruyor? Arkadaşlar bu sorular fevkalade güzel. Yeni nesil sorular. Lütfen matematiği, Türkçe, hayat bilgisi sorularını iyice okuyun. Cevaplarını sizin cevaplarınıza karşılaştırın. Yanlış cevapları not alarak yazarak çalışın. Bundan sonra bu şekilde size deneme sınavı yollamaya devam edeceğim. Sizlerle beraber videolar aracılığıyla bol bol soru çözeceğiz. Görseldekilerin ifadelerine göre aşağıdaki hangisi yanlıştır? Bana kırmızı kurdeleli bir toka alabilir miyiz? Diş macunumuz bitmek üzere. Televizyon kumandasının pili bitmiş. Bakalım. Kimler ne demiş? Şıklarda neler var? Kaan ve annesi Elif Hanım'ın söyledikleri ihtiyaçtır. Kaan, televizyon kumandasının pili bitmiş. Pil alınması lazım, ihtiyaç.
Diş macunumuz bitmek üzere. Diş macunu bittiğinde dişlerimizi fırçalayamayız. İhtiyaçtır. Yani A şıkkı doğru. Naz'ın söylediği ihtiyaç değil istek. Bana kırmızı kurdele bir toka alabilir miyiz diyor. İsteğini dile getiriyor. İhtiyaç değil, olmazsa olmaz değil, istektir. Doğru. Alışveriş yapılırken önce Naz'ın söylediği alınmalıdır. Hayır, bu yanlış. Çünkü bir alışverişe gittiğimizde ilk önce ihtiyaçlarımız, sonra isteklerimiz alınmalı. Bu yüzden yanlış cevap C şıkkıdır arkadaşlar. Yanlış olan C şıkkı. 8 soruluk hayat bilgisi sorularımız bitti.